Koşullar değişir, pist değişir, mesafe değişir, kazanan değişir. Ama hipodrom nokta com'da oynadığın oran değişmez. Çünkü çok beklenen, hep istenen sabit oran hipodrom nokta com'da. Yarışseverlerin tercihi de değişmez. Hipodrom nokta com. At yarışı burada oynanır.
Değerli dostlar, hepinize merhabalar. yirmi altı Haziran iki bin yirmi beş tarihindeyiz. E, günlerden Perşembe, e, karşımızda da Woodbine Kanada yarış programı var. E, bugünkü Padok Global yayınımızda sekiz koşulu Woodbine yarış programına sizlere, e, yarar sağlamaya çalışacağız yine her zaman olduğu gibi. E, sekiz koşulu bir yarış programı var dedik. iki altılı ganyan var, e, şu anda karşımızda. E, bizler, e, ikinci altılı ganyan programını sizler için değerlendireceğiz ama her zaman olduğu gibi İkinci koşu yedili pres ayağı ile birlikte alacağız, e, düşüncelerimizi, e, aktaracağız. E, Kanada'nın bulun, e, Woodbine Hipodromu'nun bulunmuş olduğu Toronto şehrinde yüzde otuz beş ihtimalle bir yağış durumu söz konusu ama, e, gün genelinde zaten bir tane çim pist yarışı var. Geri kalan tüm yarışlar sentetik pistte koşulacak. E, şayet, e, pist değişikliği yaşanır ve çim pist yarışları sentetik pistte alınırsa o koşuyu ilgilendiren, e, görüşlerimizde bir farklılık illaki yaşanabilir. Bunu da yine, e, güncelleme geldiğinde, e, resmiyet kazandığında, e, sizlerle paylaşacağız. Ama şu an için bakıldığında, e, mevcut pist koşullarında koşulacakmış gibi değerlendireceğim ben. E, bunu da yine, e, sizlere söylemiş olalım. Evet, günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacağız demiştik. E, yedili pres ayağıyla birlikte alacağız, e, burada, e, sözlerimizi. E, burada da maiden bir mücadele var karşımızda. bin üç yüz metre mesafede sentetik pistte koşulacak. Toplamda dokuz isim birincilik mücadelesi verecek. Sizin de gördüğünüz üzere altı numaralı Glorious Revenge ve yedi numaralı Vahila isimleri yarışa ekürü olarak katılacaklar. E, burada ben altı, ekürlerden altı numaralı Glorious Revenge ismiyle, e, başlayacağım sözlerimi. E, şimdi neden bu isimle başlayacağım? E, şimdi öncelikli olarak e, bir kapalı gözlük takısı ilavesi alacak bu isim bugün için. E, bunun ne gibi önemi var? İlk kez start alacak iki ismi kenarda tutacak olursak geriye kalan isimlere şöyle bakıldığında altı numaralı Glorious Revenge kadar ön tarafa hamle yapabilecek bir isim gözükmüyor kağıt üzerinde. Yani bir beş numaralı, e, isim var, e, British Sea ön tarafa hamle yapabiliyor ama ben onun altı numaralı Glorious Revenge kadar ayağına seri start çıkışına, e, sahip olduğunu düşünmüyorum açıkçası. E, buradan hareketle de altı numaralı Glorious Revenge e, bu sene Woodbine Hipodromu'nda lider jokeyi olan ve yine daha önceki Woodbine yarış programında e, değinmiş olduğum gibi Pi-, Apprenti Pietro Moran lider durumda şu anda, e, Kanada'da. E, hem apranti indirimi alıyor, apranti indirimini başarıyla, e, uyguluyor yarışlarında. Bu avantajını iyi şekilde değerlendiriyor. E, aynı zamanda da son dönemde gerçekten şans buldukça ki iyi atlara da fazlasıyla deklar olmaya başladı. E, Woodbine, e, yarış programında. E, klasında gerçekten kullanan ve e, soğukkanlı bir şekilde at binen oldukça başarılı e, ve geleceğinde iyi jokeylerinden birisi olacağı da söylenen bir isim Pietro Moran ki babası zaten David Moran, aynı zamanda beraber de at bindikleri bir isim. E, ondan da yine tabii ki fazlasıyla feyz aldığını söyleyebiliriz ama gerçekten biniciliğini beğendiğim bir isim Pietro Moran. Onun üzerinde olduğu altı numaralı Glorious Revenge e, kapalı göz takısı ilavesiyle beraber start alacağı bu mücadelede ön tarafı kendisini atarsa bir beyaz bayrak yarışı yapabilir. yedi Haziran tarihinde yapmış olduğu e, bir sıfır iki altmışlık bir işi var. Sonrasında katılmış olduğu mücadelesinde e, yeni gidendeki ikinci yarışıydı. E, gücü nispetinde başarılı performans sergiledi. Bugün artık ara sonrası göreceği üçüncü yarışla beraber yeterli kondisyona ulaştığını düşünüyorum. Altı Glorious Revenge benim ilk sırada önereceğim isim. Yedili plas oyunları için de aynı zamanda sizlere e, öncelikli olarak önereceğim isim olacak. üç numaralı Glint in Daddy's Eye ismiyle devam edeceğim. E, o da yine son iki yarışında bugünkü birincisi Leo Sales idaresinde start aldı. Özellikle son yarışında ilk kez son derece uygun bir grupta start aldı ve bunu da aynı aynada kaybettiği yarışta sahadan ikinci olarak gösterdi aslında. Bugün de bir benzer grupta start alacak. Eğer ki altı numaralı Glorious Revenge e, önde stilli rakibiyle beraber ya da eklenecek olan isimlerle birlikte erken bir tempo kazanırsa yarış, üç numaralı Glint in Daddy's Eye ismi sonlarda yapacağı etkili düzlük sprintiyle rakiplerini avlayabilir. Ben bu ismi de en ciddi rakip ailesine önereceğim. Ardından bir numaralı Kairos Moment'la devam edeceğim. Bugün ilk yarışına çıkacak. Ama yapmış olduğu hazırlıklarla bakıldığında son idmanında yirmi bir Haziran'daki idmanında altı yüzünü otuz altı yaptığını görmekteyim burada ki son derece çok başarılı bir e, idman pisti programıyla e, bu koşusuna geliyor. E, bir numaralı Kairos Moment'ta hani bu koşuda eğer ki bir sürpriz gerçekleşecekse bu isimden fazlasıyla bunu bekleyebiliriz diye düşünüyorum bir, bir numaralı Kairos Moment için. altı Glorious Revenge, üç Glint in Daddy's Eye ve bir numaralı Kairos Moment benim kuponlara öncelikli olarak yazılmasını tavsiye edeceğim isimlerdir ki yedili pres oyunları içinde özellikle e, bu üçlüyü birbirine ayırt edilmeden yazmakta fayda var. Ancak e, ikramiye e, odaklı olarak baktığımızda daha ciddi bir ikramiye hedefliyorsak iki isim daha geniş kuponlara önerebilirim burada. Kim o isimler? dört numaralı Demba, sprinter karakter gösteren bir isim. Grubun tecrübeli atlarından birisi ama beş yaşına gelmiş olmasına rağmen henüz birincilik tadamayan bir isim. O yüzden de biraz geri planda attım ki bugün Efri Ward e, biniyor. E, tecrübe noktasında grupta çok tecrübeye sahip olan bir binici değil. E, onun tercih edilmiş olmasıyla beraber geri planda önermek durumunda kaldım. İlk yarışında e, tutulan bir isim olmasına rağmen etkisi performansı imza atan ve yaklaşık on aylık bir aranın ardından bugün için Dustin Xavier Gaskin idaresine start alacak olan iki numaralı Westmore'da yine kuponlarda sürpriz olarak değerlendirilebilir ama altı, üç ve bir numaralı atlar kuponlara bence öncelikli olarak işaretlenmesi gereken isimlerdir diye düşünüyorum. Evet, ikinci koşuyu geride bıraktık. Yedi pres ayağını ve geldik üçüncü koşusuna. E, dişlere mahsus bir mücadele olacak. bin yedi yüz metre mesafede e, ön tarafta tempoyu belirleyen herhangi bir ismin olmadığı bir mücadeleyle ikinci altılı ganyan programının açılışını yapacağız. E, bu açıdan bakıldığında oldukça zorlu bir mücadele. Yani Koşuya bakıldığında net bir şekilde şu kaçar, şu bekler, bu burada yarışı takip eder gibi net bir şekilde konumlandıramadığımız her yarış bizim için aynı zamanda günün en zor yarışlarından bir tanesi oluyor. Bugün bu yarışa bakıldığında altı isim var. Hep azatlı bir mücadele olacak. Hani taktiksel açıdan aslında çok da fazla bir şeyin bahsedilemeyeceği bir mücadele ama en azından şu kaçar, şu bekler rahat bir şekilde yapabilseydik bu koşu özelinde işimiz biraz daha kolaylaşabilirdi ama bunu da yapamadığımız bir mücadele olacak. Ben açıkçası yani iki ismi geri planda bıraktım. Ee, eleyi elediğimde üstünde kalan gerçekten grupta hani en azından bu isimler gelirse normal bir sonuç olur diyebileceğim dört ismi sizlere bu koşuda önereceğim. Kim bu isimler? Öncelikli olarak iki numaralı Regal Moment ismiyle başlayacağım. Ee, son yarışında oldukça sert bir grupta bir start aldı. Ee, ara dönüş yapmış olduğu bir mücadeleydi. Aradan dönmüş olduğu yarışında e, etkisiz bir performansı imza attı. Ancak E, o gün aradan geldiği bir yarış olduğunu da unutmamakta fayda var. O yarışını gördükten sonra yapmış olduğu yarış galobunda beni bir sıfır bir çok rahat şeklinde bir galobu söz konusu ki o gün aynı anda galop yapan on at arasında da en çok beğenilen isim olduğunu da belirtmek isterim Regal Moment isminin. Ben bugün e, bariz bir şekilde ön tarafa hamle yapabilen bir isim olmadığını da e, söylemiştim yarışta. Ön gruptaki yerini alabilirse gördüğü yarışın ardından daha uygunlaşan bir grupla start alacak bir Regal Moment'ın burada bence e, grubun en şanslı atı olduğu kanaatindeyim. Ben yani bu, bu koşuda hani bahise çok girilmemesi taraftarıyım ama eğer ki yine de tercih edilecekse bir isim burada iki numaralı Regal Moment olabilir. Mantıklı bir aday gibi duruyor karşımızda. Ee, eğer ki yarışta erken bir sürat olursa hiç beklenmedik ölçüde bir anda sonlarda kuvveti gelebilecek ve yeni ilgilerine start almış olduğu iki yarışında nefes açan ve bugün son birinciliğini elde etmiş olduğu birincisi Leo Sales'e yeniden emanet edilen dört numaralı Just a Game'de e, sonlarda yapacağı etki düzlük sprintiyle rakiplerini mağlup edebilir. Bu mesafede daha önce üç kez start aldı. Bir kez kazanma başarısı gösterdi. Bu yönüyle de grupta ön plana çıkan isimlerden bir tanesi, benim de ikinci sırada şans vereceğim isim olacak. beş numaralı Peace Posse ismi. O da yine aradan sonra bir yarış gördü. Gördüğü yarışın ardından bu sefer oldukça uygunlaşan bir grupta start alacak. Son yarışında grup biraz sert geldi. Hem de ara dönüşü yarışıydı. Ama bugün için bakıldığında beş numaralı Peace Posse'yi de kazanmış olması halinde beni şaşırtmayacak atlardan bir tanesi ki son birinciliğinde yine bugünkü birincisi olan Kevin Nichols'la elde ettiğinde söylemekte fayda var. Ve son olarak üç numaralı Nikitas Cem diyeceğim. O da yine bu mesafede start aldı. beş yarışının birini kazanan, ikisinden de sağdan ikincilikle ayrılan, yani beş yarışta bu mesafede start aldığı beş yarışın üçünde ikiliyi bozmayan bir isim. E, Sofia Vives'le beraber start alacak ki son başarılı ikinciliğini de yine bugünkü kadın birincisi Sofia Vives idaresinde elde ettiğini de söylemekte fayda var. iki numaralı e, Regal Moment benim rakiplerine göre birkaç adım önde gördüğüm isim bu koşu özeline bakıldığında ki A G F tablosuna bakıldığında şu anda yüzde yedi ile sonuncu sırada çıkmış. Kesinlikle A G F oranına katılmıyorum.
A G F oranlarının bu koşu üzerinde değişeceği kanaatindeyim. iki numaralı Regal Moment benim favorim olacak. En ciddi rakibin dört numaralı Just a Gem ismi olduğu kanaatindeyim. beş ve üçü de sigorta olarak lazım. Yani bir ile altı açıkçası bu grupta gelmiş olması halinde beni şaşırtacak isimler olacak. Ancak bahsetmiş olduğum gibi eğer bütçe konusunda yeriniz varsa ilk ayağa rahat bir şekilde geçmek istiyorum, rahat izlemek istiyorum diyenler varsa e, tabii ki onlar da F harfini de tercih edebilirler. Ama iki, dört, beş, üç benim bu koşuda sizlere önereceğim sıralamam olacak. Dedikten sonra geldik günün dördüncü koşusuna. E, bin iki yüz metre mesafede start alacak. Toplamda dokuz isim birincilik mücadelesi verecek. Benim de günün bankosu olarak önereceğim isim bu koşuda start alacak ki şu anda da yarışsever dostlarımızın yüzde otuz yedi ile ikinci altılı ganyan programında A G F'de ilk sıraya taşıdığı altı numaralı Executive Search kendisi için son derece uygun olan bir grupta benim de birinciliğe en yakın gördüğüm isim olacak. Yarış gidişatına bakıldığında sekiz numaralı Kantucci ve dokuz numaralı Bankers Horse isimleri ön tarafa startla beraber hamlesini yapacaklardır. Bunların hemen sağrısına üçe ya da dörde konumlanmasını beklediğim ve bu hipodromun yine en çok yarış kazanan, en tecrübeli binicilerinden birisi olan Rafael Manuel Hernandez ilerisinde start alacağı, start aldığı son yarıştaki ikinciliğin ardından derece olarak da bakıldığında bugün en yakın rakibine bir buçuk saniye yakın mesafede bir derece farkı yapan altı numara Executive Search herhangi bir yarış azizliği yaşamadığı takdirde uygun grupta birinciliğe en yakın isim olduğu kanaatindeyim bu koşuda. Benim de o yüzden sizlere hem kombine bahislerde hem sabit ihtimalli ganyanda önereceğim isim altı numaralı Executive Search ismi olacak. Elbette sıralı kilo bahis oynamak isteyen yarışlar dostlarımız olabilir. Onlara dokuz numaralı Bankers Horse ismini özellikle tavsiye ediyorum bu koşu özelinde. Sonrasında ise arkadan gelebilecek dört numaralı U S Army Corps ve iki numaralı Midnight Arkle isimleri sıralı kilo bahiste değerlendirilebilecek isimlerdir. dört, altı numaralı Executive Search Woodbine yarış programında hem birinci altılı ganyan hem de ikinci altılı ganyan özelinde sizlere günün bankosu olarak önereceğim isimdir. Evet, geldik günün beşinci koşusuna. Saatlerimiz çift sıfır sıfır üçü gösterdiğinde yeni günün ilk saatlerinde koşulacak olan dişilere mahsus bin yüz metre mesafe sentetik pistte toplamda sekiz ismin birincilik mücadelesi verecek koşuda süratli bir yarış başlangıcı bekliyorum. E, startla beraber üç numaralı Get Out the Boat, yedi numaralı Kitty Speedy Star ve sekiz numaralı Really Thirsty isimleri ön tarafa hamle yapacaklar. üç, yedi ve sekiz numaralı atların süratlendireceği yarışta sonlarda üç sprinter ismi özellikle burada sert sprintlerle gelmesini bekliyorum ki benim burada farklı bahis oyunlarında kombine ganyan, sabit ihtimalli ganyan ve ikili ta- bahis tarzında, e, oyunlarda özellikle önereceğim bir isim var ki Ryan Munger idaresinde start alacak. dört numaralı Proud Mischief sonlarda yapacağı etkili düzlük sprintiyle rakiplerini avlayabilir. Bu isme bugün özellikle dikkat edilmesinde fayda görüyorum. Bir numara Jimmy's Affair yine süratli gidecek yarışı lehine çevirebilecek olan ama grubu biraz geride takip edeceği için birincisinin sprint mesafesini çok iyi ayarlaması gereken bir isim. O da sonlarda kuvvetli gelebilir ve yarışın da halihazırda şu anda A G F tablosunun ilk sırasına yer alan ve hayatın ilk yarışında etkileyici bir düzlük sprintiyle usta atlar gibi kazanan altı numaralı Holiday Rose ismi de yine etkili düzlük sprintiyle rakiplerini mağlup edebilir. Yarış gidişatı ve son dönem form durumları açısından bakıldığında dört, bir ve altı numaralı atları rakiplerinden ayrı görmekteyim bu koşu üzerinde, ancak Geniş kupon yapacak olan yarışsever dostlarımız varsa beş numaralı Olivia's Melody ve ön tarafta üç ile yediden erken sıyrılır, liderliği alır ve beklediğimizin aksine yavaş bir tempoda gidecek olan bir yarışta gidişat avantajı bu sefer kendisine dönerse sekiz numaralı Really Thirsty isimlerinde, e, şanslı olabileceğinden bu ikiliye de geniş kuponlarda şans verilmesi tavsiyemdir ama dört bir altı bu üçlüyü birbirinden ayırt edilmeden yazılması taraftarıyım. Ancak dört numaralı Proud Mischief'e de bu koşuda farklı bahis oyunları için özellikle dikkat edilmesi de yine sizlere önereceğim tavsiyemdir dostlar. Evet, geldik günün altıncı koşusuna. bin yedi yüz metre mesafede çim pistte resmi olarak koşulması beklenen bir mücadele. Yine yayının başında bahsetmiş olduğum gibi, e, yüzde otuz beşlik bir yarış ihtimali var Toronto şehrinde. Eğer ki yağış durumu söz konusu olur, ilgililer de yani tedbiren, e, pisti değiştirirlerse sentetik piste dönecek olan bir mücadele olacak. Ama ben halihazırda çim piste göre yorumladım ama toplamda da beş isim önereceğim bu koşu özelinde. Yani muhtemelen sentetik piste döndüğünde, e, çim pistte de koşacak olan atların birçoğunun koşacağı kanaatteyim. Yani çok ciddi bir çıkan at olur mu bu koşu özelinde merak konusu. Ama burada iki isim var benim özellikle sizlere tavsiye edeceğim isimler bunlar. E, X-Ray'ı üç numaralı Highly Potent ismine vereceğim. iki yüz on dört günlük bir araya, arası var, e, bu atın, e, e, bakıldığında ama yapmış olduğu hazırlıkları bir kere ben çok çok beğendim, e, bu atın. E, bugün gidişat noktasında oldukça avantajlı bir gidişata sahip, bariz bir tempo atının olmadığı mücadelede Gulfstream Park'ta start aldığı hayatın ilk yarışında ilk dört yüzünün ve ilk sekiz yüzünün oldukça süratli gittiği, e, mücadelelerde ön tarafta çok rahat bir şekilde gidebilen bir isimdi. E, son yarışında sentetik piste start aldı. Onda da aslında fena bir performansa imza atmadı ve yeni ilgilerine geçti. Yeni ilgilerine geçtikten sonra da iyileş edildi ve üzerine de ilk kez bugün Lasix, yani atların performansını direkt olarak etkileyen ve kanamalı yapmalarını, akciğerlerinin kanama yapmalarını da engelleyen, önleyen bir ilaç. Amerika'da serbest olan ama Avrupa'da ve ülkemizde kullanım yasak olan bir, e, madde. E, orada serbest olduğu için, e, Highly Potent'ta, e, bu yarışında ilk kez Lasix ilacı takviyesiyle start alacak. Peki bu yarışına nasıl hazırlıklarla geliyor diye baktığımızda son idmanında sekiz yüz kırk sekiz altmış üç çok rahat yaptığını, ondan önceki on dört Haziran'da yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz seksenlik işinde de yine oldukça başarılı bir iş sergilediğini de söylemek gerekiyor. E, startla beraber ön taraftaki yerini alabilirse yine Woodbine yarış pro-, e, programının ve bu sezonun oldukça formlu aprantisi Pietro Moran idaresinde fişi çekebilir. üç numaralı Highly Potent ismine bu koşuda özellikle dikkat edilmesini tavsiye ediyorum, e, sizlere. E, rakip hanesine bakıldığında English Channel temsilcisi olduğu için, e, haliyle de bin yedi yüz metre uzun mesafede bir çim pist yarışı bulduğu için hayatın ilk iki yarışında, e, elde etmiş olduğu ikinciliklerle seksen sekiz gibi hayli ciddi bir A G F oranı almış olan sekiz numaralı English Actor'da üç numaralı Highly Potent ismine en ciddi rakip gördüğüm isim.
üç ve sekiz bu koşuda benim sizlere öncelikli olarak önereceğim isimlerdir. Yarışı da üç ve sekiz özelinde arasında görmekteyim. Ancak yüzde elli dokuz A G F var karşımızda. Oyunu da yine bugün e, mümkün mertebe cazip kurmaya çalıştım. O yüzden de burada iki, yedi ve dört numaralı atlara da yine eğer yeriniz varsa gerek farklı bahis oyunlarında gerek e, altılı ganyan kuponlarında şans verebilirsiniz o isimlere de, ama üç ve sekiz numaralı atlar, yani üç numara Highly Potent ve sekiz numara English Actor ikilisi mutlaka kuponlarda yer almalı diye düşünüyorum ben. Sonrasında iki numara Beller Green, yedi numaralı Ready Hall ve dört numaralı Sweetlet isimleri de yine değerlendirilip e, yıkmışken tam yıkayım mantığıyla hareket edilebilir. E, ama bu koşuda cazip bir e, isimle farklı bir bahis yapacak olanlara da ben üç numaralı Highly Potent ismini tavsiye ediyorum. Evet, geldik günün yedinci koşusuna. Saatler sıfır bir sıfır altıyı gösterdiğinde bin üç yüz metre mesafede sentetik piste toplamda sekiz isim birincilik mücadelesi verecek. Burada da önceliğim altı numaralı Hanlon isminde olacak. E, son üç yarışını kazanarak geliyor. Bugünkü birincisi Esvan Flores'le de inanılmaz iyi anlaşıyorlar. E, yarış gidişatına bugün bakıldığında kendisi dışında ön tarafa hamle yapabilecek bir yedi numaralı Hit Merchant ismi var ama o da kendisi kadar seri start çıkışına sahip olan bir at değil. Bugün ön tarafta belirleyeceği temposuyla aynaya kadar e, yarış kontrollerine götürüp düzlükle beraber de vitesi arttırdığında arkadan gelecek isimlere gerekli cevap verip aynayı rakiplerinin önce geçebilir. Gidişat noktasında avantaj altı numaralı Hanlon isminde. O yüzden de burada farklı bahis oyunlarında altı numaralı Hanlon ismine özellikle dikkat edilmesi tavsiyemdir dostlar. Sonrasında iki numaralı Super Success e, sonlarda kuvvetli gelecek atlardan bir tanesi. Olası bir erken tempo. Sonlarda gelecek olan grubun da en etkili düzlük sprintere sahip olan ismi olan iki numaralı Super Success isminin şansını fazlasıyla artırır. O da benim en ciddi rakip gördüğüm isim. E, burada da aslında iki atı, yani bir önceki yarışta nasıl üç sekiz ayırdık. Burada da aslında altı ve iki numaralı atlar öncelik verilebilir e, kuponlarda. Ancak bir numaralı Walter Millet yine sonlarda kuvvetli gelebilecek olan atlardan bir tanesi. Ve beş numaralı Principe Carlo ilginç bir isim. dokuz yaşına kadar e, Kabakum pisti start alan ve hayatındaki ilk sentetik pist yarışına dokuz yaşında çıkacak olan ve Oakland Park'ta start aldığı yarışının ardından son yarışında satış görüp el değiştiren ve Kanada'nın yine oldukça değerli bir at sahibi olan Bruno Schickens ekürüsüne geçmiş olan bir isim. Yani dokuz yaşına kadar sentetik pist görmeyen bir isim olarak dokuz yaşında ilk kez sentetik pistte nasıl bir performans sergileyeceği elbette merak konusu. Ancak sentetik pist noktasında herhangi bir sorun yaşamazsa e, sonlarda etkili gelebilecek atlardan birisi şüphesiz beş numaralı Principe Carlo. Ancak altı yüz otuz altılık bir sentetik pist galobu olduğu için de sentetik pisti yadırgamama ihtimali hayli fazla. O yüzden beş numaralı Principe Carlo'dan da etkili aprantisi Pietro Moran idaresinde bir birincilik gelebilir. altı iki öncelikli ama sonrasında bir ile beşi de yazarak normal kuponları önerebilirim. Ama ben daha da at yazmak istiyorum. Çok cazip isimleri e, kuponda bulundurmak istiyorum ya da farklı bahis oyunlarını değerlendirmek istiyorum diyenlere de dört numaralı Cemiesta ismini tavsiye ederim. O da yine sonlarda etkili gelebilir. Şayet rakipleri eksik performans gösterirse de belki günün kazananı da olabilir günün yedinci koşusu için.
Evet, geldik kapanış ayağına. Saatler sıfır bir otuz altıyı gösterdiğinde toplamda on isim birincilik mücadelesi verecek. Günün aslında en zor yarışlarından bir tanesi bakıldığında ne açıdan zorlu? Eğer ki gidişat avantajını iyi değerlendiremez ve beklenen performans ki sahaya yansıtamazsa, yani sekiz numaralı Julian ismi startla beraber ön tarafa gelecek. Tempoyu muhtemelen belirleyecek. Eğer ki tempoyu kendisi belirleyemezse, e, stilinde rakipler çıkarsa işte o zaman son ayak için çarşı pazar karışır demektir. O yüzden burada yarışın kader atı sekiz numaralı Julian ve önde kendisine pres yapma ihtimali bulunan iki numaralı Lead Star ve dokuz numaralı Imperial Trick isimleri. Eğer ki iki ve dokuz numaralı atlar sekize pres uygularsa burada son ayakta farklı isimlerde yazdığımız için ve oyunun da sona gelme ihtimaliyle birlikte yüzde elli A G F oranına sahip olan bir ismin yıkılmasını bekleyebiliriz. E, ben ama yine de önceliği sekiz numaralı Julian ismine vereceğim. Çünkü gidişat noktasında avantajı olan isim o olacak ve son dönem performans olarak bakıldığında e, son ikinciliğiyle de uygun grupta kazanır da duruyor. E, iki tane sprinter isim yazacağım normal kuponlar için. Bunlar beş numaralı Hyper Holiday ve altı numaralı Scat Humor isimleri ki A G F tablosuna da bakıldığında kendisine en ciddi rakip gösterilen iki isim de e, bunlar duruyorlar. Yani son dönem performans olarak bakıldığında beş numaralı Hyper Holiday'in bir istatistik, e, bir istikrar gösterdiğini görmekteyiz. altı numaralı Scat Humor da son dördüncülüğünde aradan geldiği bir mücadeleydi. E, bugün için mesafe bin dört yüz oldu. E, sonlarda kuvvetli gelebilecek atlardan bir tanesi konumunda. sekiz beş altı şeklinde günün son ayağını yüzde seksen oranında geçebileceğimizi düşünüyorum. Ancak son ayağa geldim, daha rahat yarış izlemek istiyorum, diğer ayakları biraz az geçip sona yüklendim diyenlere iki isim daha söyleyebilirim. iki numaralı Lil Star ön tarafa kendini erken atarsa belki enteresan bir performans izletebilir ki son ikinciliğinde de bugünkü birincisi Daisuke Fukumoto idaresinde start almıştı. Son yedinciliği sert bir gruba denk geldi. Ancak ondan önceki ikinciliği buna benzer bir gruptaydı. O yüzden iki numaralı Lil Star'da etkili bir e, yarış sergileyebilir. Ve bir numaralı Easter Sunday Girl olacak. Çok beğendiğim bir binici değil Jalen Samuel ama bölgenin yine plase bombacı jokeylerinden bir tanesi. Ben biraz da Mücahit Bayır'a benzetiyorum aslında Ankara'da. Yani genellikle hafif kilolarda ve plase konumundayken oldukça etkili yarışlar sergiliyor. Biraz ona benzetebilirim e, bu noktada bir numaralı Jalen Samuel ismini ama oldukça tecrübeli bir binici. Bunu da yine söylemekte fayda var. sekiz beş altı öncelikle kapanış ayağı için iki ve biri de dilerseniz ekleyebilirsiniz dostlarım. Evet, e, geldik e, kapanışa. E, Woodbine yarış programını, sekiz koşulu Woodbine yarış programını sizler için değerlendirmeye çalıştım. Hatırlatmakta fayda var bir kez daha. E, bugün tek çim pist yarışı var. Onun değişme ihtimali söz konusu. Ancak biz bu yayını halihazırda çektiğimizde bu resmiyet kazanmamış bir durumda. O yüzden de çim pist yarışını çim piste koşulacakmış gibi değerlendirdim sizler için.
Diğer koşular zaten halihazırda sentetik pistte koşulacağı için onlarla alakalı da ilave olarak söyleyeceğim, ekleyeceğim herhangi bir şey olmayacak. E, kombine ganyan e, artık yeni oyun, e, malum biliyorsunuz altılı ganyanı da unutturacak cinse benziyor. Gerçekten gün içerisinde e, hem yurt içi hem yurt dışı yarışların beraber harmanlanarak oynanabilmesi ve her programa bakıldığında her programdan birer atın seçilip bile e, çok güzel bir şekilde aynı iddia kuponu yapar gibi e, bir e, bahis oluşturulması biraz daha kazanca direkt olarak sizlere götürüyor. O yüzden de bu yayınları altılı ganyan odaklı dinlememenizi, farklı bahis oyunları için de bu yayınların oldukça yarar sağladığını ve sağlamaya da devam edeceğini de bir kez daha hatırlatmakta fayda var e, dostlarım. Evet, bugün de bir yayının daha sonuna geldik dostlar. Bu hafta için bana müsaade ediyorum. E, yarın yine e, saati geldiğinde yeni bir Padok Global yayınında sevgili Alp Adıyaman sizlere e, kendi programında yardımcı olmaya çalışacak. Onunla yine saati e, sayfamızdan e, belirtilecek. E, bana ayrılan sürenin bugün için sonuna geldik. Bugün de yine bizle birlikte olduğunuz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için ve sonrasında bile olsa yine zaman ayırıp izlediğiniz için kendi adıma ve ekip arkadaşlarım adına teşekkürlerimi iletiyorum ve oynayacağınız müşterek bahislerde de her birinize bol şanslar diliyorum. E, yeni bir haftada, yeni bir e, yarış gününde, yeni bir Amerika ya da Kanada yarış programında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın diyorum.
Hipodrom nokta com'da kampanyaların gecesi gündüzü yok. Tevziye ek kampanyası geri dönüyor. Hipodrom nokta com gündüz altılısında tevziye ek bir milyon veriyor. Yeter mi? Hipodrom nokta com yüzde yetmiş beş yetmez diyor. Akşam koşularında Ganyan, ikili ve çifteye yüzde yirmi beş ek kazanç veriyor. Fark atan heyecan hipodrom nokta com'da yaşanıyor. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.